Bakın arkamda çok böyle eski bir koltuk var. Biliyorsunuz ki bölümlerimizde eskiyi yenilemeye çok ağırlık veriyoruz. Çünkü bunları siz istiyorsunuz. Siz istiyorsunuz, biz de yapıyoruz. Evet, gördüğünüz gibi mobilyamızı tamamen üzerindeki bize ihtiyaç olmayan her şeyi çıkarttık.
Kuruduktan sonra maket bıçağını zaten buradaki şeffaflaşan bölüme dokunduğumuz zaman orası pul şeklinde kalkıverir.
Birçok şeyi göstermiş oldum. Jübile bir program dedim. Gerçekten jübile bir program.